Merhabalar. Otomatik kıyafet katlama makinesini tanıtacağım sizlere. Burada gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3 kollu bir tane oluşturduğumuz cihazımız var. Bu cihaz içerisine tam şu noktaya kıyafet konulduğu zaman, mesela tişört konulduğu zaman bu tişört daha sonrasında 1 numaralı katlama durumunda şuradaki görmüş olduğunuz servo motor çalışacak ve bu tarafa doğru katlayacak. Tişörtün bir tarafı katlanmış olacak. Daha sonrasında servo motor, ikinci servo motor aktif olacak. Bu tarafa doğru şöyle bu şekilde okun gösterdiği yöne doğru katlandıktan sonra 2 numaralı hareket tanımlanacak. Daha sonrasında tişört mesela ikiye katlanmış olacak. 3 numaralı kol da <clears throat> aktif olduğu zaman tişörtü 3 noktadan katlamış olacağız. Tabi bu katlama durumunu oluşturabilmek için bir tane buton koyduk. Bu butona bastığı zaman öncelikle 1 numaralı kol, sonra 2 numaralı kol ve daha sonra 3 numaralı kol aktif olacak ve böylece bizim tişörtlerimiz, pantolonlarımız, gömleklerimiz otomatikmen katlanmış olacak. Bu projeyi üretmemizin en temel amacı başkasına bağımlı kişilerin, bunlar engelli olur veya yaşlı insanlar olur, bu kişilerin bir başkasına bağımlı olma durumunu ortadan kaldırmayı amaçladık. <clears throat> Bunun sebeple bu kıyafet katlama cihazını geliştirdik. Bu kıyafet katlama cihazıyla gündelik işler daha hızlı bir şekilde hallolacaktır. Ayrıca bu bireyler bir başkasına bağımlı olarak bu görevi yerine getirmediği için bu konudaki özgüveni yerine gelecektir ve bu durum ona motivasyon sağlayacaktır.